Selam canlarım. Rüyalarınızda çocuk görmek ne anlama geliyor merak ediyor musunuz? Rüyanızda bir çocuk görmek, onu nasıl gördüğünüze ve kim olduğunuza bağlı olarak birçok anlama gelebilir. Genellikle rüyada çocuk görmek sevince işarettir. Bir sürü güzel çocuk gördüyseniz, bu size para geleceği anlamına gelebilir. Kadınlar için rüyada çocuk görmek, anne olma isteğinin bir işareti olabilir. Ayrıca, rüyalardaki çocuklar haberci de olabilirler. Erkek çocuksa iyi haber, kız çocuksa biraz can sıkıcı bir haber. Tanımadığınız bir çocuk gördüyseniz, bu bir düşmana işaret edebilir. Eğer çocuk hasta görünüyorsa, düşmanınızın başı belada olabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere rüyanızda bir çocuk gördüğünüzde dikkat edin. Size düşündüğünüzden daha fazlasını anlatıyor olabilir.